Herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte çok heyecanlı bir aracı 2022 model BMW M440i'yi inceleyecek ve test sürüşüne çıkaracağız. 2021 yılında kasası tamamen yenilendi. Özellikle ön ızgarası herkesin tartışma konusu oldu. Bugün özellikle ön ızgarasına da değineceğim aracı incelerken. Bu araç 3 serisine göre daha geniş, daha uzun ve yere daha alçak, çok farklı bir sürüş keyfi sunuyor. BMW 4 serisi Amerika'da 3 farklı ana modelde satışa sunulmakta. Başlangıç modeli 430i oluyor ve 45.000 dolardan başlayan fiyatlarla satışa sunulmakta. 2 litrelik turbocharged 4 silindir ve 255 beygir gücünde. İkinci modeli ise bu gördüğünüz M440i oluyor ki başlangıç fiyatı 56.000 dolar. 3 litre 6 silindir turbocharged motora sahip ve 382 beygir gücünde muhteşem bir performans. En üst modeli ise M4 Competition oluyor ve 74.000 dolardan başlıyor fiyatı. Yine 3 litrelik 6 silindir turbocharged motora sahip ama 503 beygir gücünde. Aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz. BMW'nin lazer teknolojisi ön led farlarına sahip, gündüz farı da çizgi şeklinde hemen alt kısma yerleşmiş. İç kısım ise siyah, yan kısımda dönüş farı bulunuyor. Alt kısma doğru geldiğimizde fonksiyonel bir vent ve siyah parlak renkte bence çok güzel durmuş. Orta kısma doğru geldiğimizde herkesin tartışma konusu olan ön ızgarası. Aktif bir ön ızgaraya sahip, fonksiyonel. Büyüklüğü bakımından kendi fikrim çok büyük duruyor bu araçta. BMW'nin X7'sine daha büyük araçlarda daha güzel duruyor olabilir ama bu araçta biraz daha küçültmeleri daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama yan kısma doğru uzatılmış vent ve bu dizaynı çok farklı bir agresiflik katmış. Hemen orta kısımda da zaten BMW'nin ikonik logosu. Aracın yan kısmındayız. Goodyear Eagle F1 lastiklerle geliyor. 225 genişlikte, yan cephesi ise 40'lık M Sport jantlar, 19 inç çift renkli, mat siyah rengi ve mat gümüş rengi çok güzel durmuş. Kaliperlerde yine M Sport 1999 Le Mans yarışları başarıyı yakalamıştı M Sport. Diskler ise 14 inç devasa büyüklükte ve bu diskler aynı zamanda havalandırmalı. Yan çamurlu kısmında gördüğünüz gibi aracın rengiyle aynı Birçok farklı araçta buralara genelde plastik siyah rengi kullanılıyor. Bence böyle daha güzel durmuş. Yan kısma ventin de eklenmemesi daha pürüzsüz bir dizayn sağlamış. Ve aracın arka kısmına geçiyoruz. Arka kısma verilmiş dizayn ön dizaynı kadar güzel. Üst kısımda küçük bir spoiler bulunuyor. Hemen alt kısma geldiğimizde M logosunu görüyoruz. 440i. Orta kısımda da zaten ikonik BMW logosu. Kamerayı da bu kısma gizlemişler. Birçok araçta bu kısımda yer alıyor ve sırıtıyor. Bence çok iyi düşünülmüş. Arka stoplarda LED, LED'lere verilmiş dizaynda ayrı bir hava katmış araca. Karanlıkta kapı kulpunda bir de projektörünüz var. O projektörle de aynı şekli görebilirsiniz. Alt kısma doğru geldiğimizde devasa bir arka difüzör. Çok sportif bir hava katmış parlak siyah rengi. Aynı zamanda çift egzozlar. Sırada bu egzozları deneme sırası. Aracın anahtarı oldukça güzel. M4 olmamasına rağmen M paketinden dolayı bu kısımda M Sport logosunu görebiliyorsunuz. Aracı açma, kilitleme, arka bagajı açma ve bu kısımdan panik düğmesi bulunuyor. Korna düğmesi. Sırada bir de arka bagajına bir göz atalım. Bagaj ağzı oldukça geniş. Gördüğünüz gibi büyük eşyaları rahatlıkla iç kısma koyabilirsiniz. 440 litrelik bir hacime sahip. Hemen sol kısımda gördüğünüz gibi küçük bir depolama yeri var. Bir de fileli kısım var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yukarı doğru çekip ya da aşağı doğru indirebilirsiniz. Hemen sağ kısımda da aynı şekilde. Hemen şöyle tavan kısmına baktığımızda bir adet ışık bulunuyor. Arka koltukları yatırmak için mandallar ve acil yardım paketiniz geliyor böyle. Buradan da kullanma kılavuzunuz ve bir de garanti kitapçığınız. Gayet büyük bagaj kısmı, halı çizilmeyi önleyecektir. Bence böyle bir sport araç için hiç fena değil. Bu kısımda bir adet de 12 voltluk şarj yeriniz bulunuyor. Ve sırada en sevdiğim bölümlerden birine, arka koltukları deneme kısmına geçiyor. Araç tek kapı olmasına rağmen 4 koltuklu. Bakalım girişi nasıl? Arka kısım rahat mı ve bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Hemen koltuğun arkasında bir mandal var. O mandalı yukarı doğru çekerek öne doğru itiyorsunuz ve otomatik olarak koltuk kendini öne doğru itiyor. Bir de sırada araca girmeyi deneyeceğim. Girişi biraz zorlu.
Arka kısmı oldukça dar. Şöyle gözümü bir çıkarayım. Gördüğünüz gibi dik oturamıyorum. Başım ile tavan arasında hiçbir mesafe yok. Arka kısımdaki koltuklar 1.65 ve 6 için ideal olabilir. Ama arka kısımda kol dayama yeri mevcut. Gayet iyi büyüklükte. Hatta buradaki tuşa bastığınızda 2 adet içeceklik yer açılıyor. Sürprizler bununla da bitmiyor. Birçok araçta olmayan bu aracın arka koltuklarında mevcut olan 2 adet klima venti var. Bu klima kontrolünü kendiniz yapabiliyorsunuz. Küçük bir dijital ekran bulunuyor ve hemen alt kısımda da 2 adet USB-C girişi var. Birçok araçta bu özellik maalesef arka koltuklarda yok. Bu araçta ne kadar kullanışlı bilemiyorum ama eklemeleri bence güzel olmuş. Ve sırada motor kısmına geçiyoruz. Kaput kısmı hidrolik ve motor kapağına baktığınızda M Performance, yani çok güçlü bir araç sizi bekliyor. Hemen yan kısımda da 6 adet çizgiyi görüyorsunuz. Bunlar da sanırım 6 silindir olmasına atfen yapılmış. 3 litre turbocharged 6 silindir motora sahip ve 382 beygir gücünde ve tam olarak 500 Nm torka sahip bu araç. Yakıt deposu 59 litre, şehir içinde 10.5 litre yakıyor 100 kilometrede. Şehir dışında ise 7.7 litre, yani ortalama 9.2 litre yakıyor bu araç. Ve aracın uzunluğu 4.7 metre, genişliği ise 1.8, yükseklik ise 1.39, aracın ağırlığı ise 1803 kilogram. Sıfırdan 100'esi yaklaşık 4 saniye. Mükemmel bir performansa sahip bu araç. Ve sırada aracın iç kısmına geçiyoruz. Gerçekten kullanılmış materyaller, verilmiş dizayn ve teknolojisi mükemmel. 2 adet devasa büyüklükte ekranınız bulunuyor. Direksiyonu da oldukça iyi. Kendinize spor araç kullanıyormuş gibi hissettiriyor. Oldukça kalın, dikişler de çok iyi duruyor siyah renkte ve M logosu, M Sport logosu, ısıtmalı direksiyon, 2 adet kontrol paneli var. Sol kısımda cruise kontrol, sağ kısımda da ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Hemen arka kısımda da kulakçıklar var. Manuel olarak kullanmak isteyenler için, ama bunlar plastik, maalesef metal değil ve kısa, biraz daha uzun olsaydı çok daha iyi dururdu. 2 adet kol var arka kısımda. Sinyal kolu ve silecek kolu gayet iyi duruyor. Ve kapı kısmına baktığımızda yine iki ton rengi görüyoruz. Kahverengi ve siyah rengi çok iyi durmuş. Hoparlör de bu kısma yerleştirilmiş. Bu kısımdan da koltukları hafızaya alabiliyorsunuz. Camı açıp kapama paneli var buradan. Ayrıca dikiz aynasını da kontrol edebilirsiniz. Kapı kulpu da oldukça iyi. Gümüş renginde.
Hemen alt kısımda da depolama yeri bulunuyor ve arka bagajı açma düğmesi yerleştirilmiş. Hemen giriş kısmına baktığımızda da alüminyum üzerine M logosu güzel durmuş. İki adet ekran bulunuyor bu araçta, 8.8 inç ve 12 inç. Orta kısma geldiğimizde klima kontrol panelini görüyoruz. 2 adet vent var. Bu tuşlardan da kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda dokunmatik ekrandan da ısıtmalı koltuklar ama maalesef soğutmalı koltuklar yok. Böyle lüks bir araçta olması lazım. BMW'lerden alıştığımız radyo kanalları, sesi açıp kapama. Hemen bu kısımda gördüğünüz gibi çok güzel bir dizayn verilmiş. Parmak izini göstermiyor. Bu kısmı açtığımızda 2 adet içeceklik yer bulunuyor ve telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir yer daha. USB girişi ve 12 voltluk şarj girişi var. Bunları içeceklerin yanına koymak ne kadar mantıklı bilemedim. Buradan dökülerek araçta sorun yaratabilir diye düşünüyorum. iDrive Controller mevcut araçta. Rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. BMW'lerden alıştığımız yine bu kısımda gördüğünüz gibi harita kısmı ya da home kısmına geçebiliyorsunuz. Bu tuşlardan medya kısmına da kısımdan geçiyorsunuz. Vites kolu da oldukça iyi. Bu kısımların parlak siyah renkte olması güzel durmuş. Park tuşu da bu kısımda bulunuyor. Manuel kullanmak için de sola doğru alıyorsunuz. Buradan tekrar parka geçelim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak vites kolunu sağa çekiyor. Bu kısımda gördüğünüz tuşlar yol tutuşu, kapama. Bu kısımdan da kamera tuşu var. Gördüğünüz gibi çok iyi çözünürlükte aracın kamerası. Bu kısımda park asistanı, aracın push startı, buradan da sürüş modları var. Şuradan mesela ekrana doğru geçmek istiyorum çünkü ekranın rengi değişiyor. Spor moda geçtiğinizde gördüğünüz gibi hemen sağ kısımda takometre çıkıyor. Sol kısım yine aynı kalıyor. 160 mil hıza kadar, yani 260 kilometreye kadar çıkabiliyor bu araç. Şu an Sport Plus'ta. Bir kez daha bastığımda Sport Individual ve Sport'a geçiyor. Şöyle Comfort moda geçeyim. Gördüğünüz gibi daha konforlu bir sürüş sunuyor. Ekranın renginin de değişmesi güzel oluyor. Şu anda Eco Pro modundayım. Gördüğünüz gibi ekran daha çok tasarrufu göstermek için benzin tasarrufunuzu ona göre buradaki göstergeyi değiştiriyor. Kolu dayama kısmı oldukça iyi büyüklükte. Derisi de oldukça sert. Dikişlerde görünmüyor. Bu kısmı açtığımızda gördüğünüz gibi küçük bir depolama yeri sizi bekliyor. Bir adet USB-C girişi ve ışık var.
Şöyle torpido kısmına geçelim. Bu kısımdan açıyorsunuz. Standart büyüklükte bir torpido. Bu kısımda bir ışık maalesef yok. M8 videomda bu ekran özelliklerinden bahsetmiştim. İzlemek isteyenler o videoyu izleyebilirler. Açıklamalar kısmına linkini eklerim ama bu videoda farklı bir özellikten bahsetmek istiyorum. Uygulamalar bölümüne girdiğinizde şöyle şu kısmı kapatayım. Personal Assistant bölümüne giriyorsunuz ve buradan da Notification bölümüne. Eğer aracınızda başka biri varsa buradan Passenger On Board'u seçiyorsunuz. Böylelikle size gelen mesajı aracınız otomatik olarak okumuyor ve arayan kişinin de ismini sesli olarak söylemiyor. Böylelikle size gelen bir mesajı başkasının duymasını ya da sizi arayanı bilmesini engelleyebiliyorsunuz, aracınızda öyle biri varsa. Aracın özelliklerinden yeterince bahsettik. Sırada bu Alman muscle car'ı yola çıkarma sırası. Evet arkadaşlar, sırada bu Alman muscle car'ı yola çıkarma sırası. Gerçekten geri görüş kamerasının kalitesi çok iyi. Dün bütün gün bu aracı kullanma fırsatım oldu. Gayet rahat bir araç. Koltukları da gerçekten çok konforlu. Ve yalıtım da çok iyi bu araçta. Dışarıdaki sesi pek duymuyorsunuz iç kısımda ve süspansiyonlarına da diyecek söz yok. Tabii bu bir M4 değil ama M paketi olduğu için bu aracın performansı oldukça iyi diyebilirim. Özellikle 2020 yılı ve öncesindeki M4'lerle karşılaştırdığınızda hiç fena değil bu aracın performansı. Aracın hızlanması sıfırdan yüzesi yani yaklaşık 4 saniye. Ve aracın iç kısmındaki kullanılmış materyaller çok iyi ama keşke bu kısmı da deri olsaydı. Kalın bir plastik ve 12 inçlik ekranda GPS'i full ekran olarak göremiyor olmanız bence bir dezavantaj. Audi ile karşılaştırdığınızda gördüğünüz hayalet ekran tamamen GPS'e dönüşebiliyor. Araçta bir de head-up display'iniz var. Böyle bir araçta zaten beklenilen bir özellik. Performans yönünden çok daha hızlısını isterseniz M4'ler 74.000 dolardan başlıyor. Tabii ki eklediğiniz pakete göre bu fiyat artıyor. Şu an araç Sport Plus modunda. Bu modda aracı bir hızlandıralım.
Vites geçişleri çok pürüzsüz. Gerçekten çok iyi. Saniyeler içinde 60 mili yani 100 kilometrenin üzerine çıkıyor araç. Direksiyon arkasındaki kulakçıklardan da isterseniz manuel olarak kullanabilirsiniz aracı. Daha önce bahsettiğim gibi bunlar plastik, keşke metal olsaydı. Biraz daha uzun olması çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Araçta sunroof'un da bulunması iç kısma farklı bir ferahlık katıyor. Birçok kup araçta sunroof opsiyonu olmuyor. Böylelikle iç kısım birazcık daha karanlık oluyor. Convertible almak yerine sunrooflu modelini tercih edebilirsiniz. Böylelikle yaz ve güneşli havalarda kullanışlı olacaktır diye düşünüyorum. Tekrar aracı Sport Individual moda aldım. Sport Plus'ın bir altı. Performansı gerçekten çok iyi. 382 beygir gücünde bu araç ve 500 Nm torka sahip. Şu an aracı sport moduna aldım ve ekranda da görebiliyorsunuz sport display oluştu. Aracı tamamen durdurdum. Bir hızlandıralım aracı. Mükemmel. 60 mil 100 kilometreyi geçti şu an. 80 mil, 100 mil. Ve şu an 120'ye çok yakın, evet 122 mil saniyeler içinde. Muhteşem bir performansa sahip bu araç. Gerçekten M4 olmamasına rağmen bu M4 paketli 4 serisi mükemmel bir performansa sahip diyebilirim. Benim için mükemmel bir deneyimdi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz beğenme tuşuna basmayı pas geçmeyin ve görmek istediğiniz araçların videolarını aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.